Fatma.
Hoş geldin babam.
Hoş gördük, hoş gördük. Hoş gördük. Oo.
Senin için sofra hazırlattım. Aşların yarısını da ellerimle pişirdim babam.
Atana neler hazırladın böyle? Anlat bakalım.
Kavurma hazır ettim.
Oy oy oy.
Ağzın tatlansın diye de kavut yaptım.
Ay maşallah.
Ellerimle de kömeç pişirdim bey babam.
Oo, pek sever ya. Of kuzum benim. Var olasın. Fatma. Oy benim mavi gözüm. Oy benim ciğerparem. Fatma'm. Ya başına bir iş geleydi. Ya ben seni bir daha göremeyeydim. O vakit ne yapacaktım de bana.
Zaten gördüğün yok ki Osman Bey. Alplarını görürsün. İl tutanı görürsün. Düşmanlarını bile bizden çok görürsün. Ya Cenk'e gidersin ya Cenk için çalışırsın. Hep Osman Bey mi olacaksın? Ne vakit bey babamız olacaksın?
Gel hele gel. Fatma'm. Yeri gelir Osman Bey'inizim. Yeri gelir bey babanızım. Ha?
Ben babamı daha çok görmek isterim.
Kuzum. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Sen ki, sen ki Hazreti İbrahim'i ateşten koruyan, Hazreti Nuh'u fırtınadan koruyansın. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Hazreti Yunus, balığın karnında koruduğun gibi sen kızımı koru. Sen onu muhafaza eyle ya Rabbi.
Bir tarafta kızım, bir tarafta toprağım. İkisini de vermem. İkisini de vermem. İkisini de vermem. Ya Rabbi, sen bana kuvvet ver. Sen bana güç ver ya Rabbi. Sen bana güç ver. Sen bana güç ver.
Amin Osman'ım. Amin. Yüreğin yangın yeridir. Gizlersin. Ama ben görürüm. Acını kendi yüreğimden tanırım. Senden saklamayacağım Osman. Çok korkarım. Allah bilir. Evladımızla sınandık ama bambaşka.
Ah sana yemin olsun balam. O küffar evlatlarımızla bizi vurmaya kalkar. Bizi evlatlarımızla sınar. Ha, ben hiç kimseye boyun eğmedim. Hiç kimseye.
Fatmam da yedirmez. Babasının kızıdır o. Dirayetlidir.
Dirayetlidir ya. Elbet dirayetlidir. Devlet onlar için. Onlar devlet için varlar. Fatmam bunu iyi bilir. Hiç kimseye boyun eğmez. Hiçbir daim.
Eğmez Osman. Eğmez. Eğmez.